Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün yine çok güzel, şöyle pratik, nazik bir modelle karşınızdayım. Bu modeli istediğiniz yazma yapabileceğiniz hoş bir model. E, çiçekli yazmaya, desenli yazmaya ve düz yazma isterseniz bebek yazmalara, mevlüt örtülerine, namazlıklara yapabileceğiniz çok kolay, çok da güzel şöyle minik bir modelle karşınızdayım. Modelim çok tatlı bir model, çabuk ilerleyen bir model, yeni başlayan arkadaşlarımız için ideal bir model. Evet, şöyle yazmam, çiçekli bir yazma kullandım. Şöyle bu canlı renkleri kullanacağım. Siz dilediğiniz yazmayı, dilediğiniz renkleri kullanabilecek, e, bile, bile, kullanabilirsiniz sevgili hanımlar. Şimdi hemen videoma geçmeden önce sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz şöyle abone tuşuna basarak, tamamına basa, abone tuşuna basarak abone olabilirsiniz ve e, abonelik tamamıyla ücretsiz. Bu arada zil butonu çıkıyor, onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir modelle karşınızda olacağım inşallah. Modellerimden ilk siz haberdar olursunuz sevgili hanımlar, değerli dostlar. Şöyle hemen şöyle iplerimi kenara alıyorum ve hemen modellemeye geçiyorum. Şöyle önceden zürafalarımı geçtim. Şimdi hemen şöyle zürafama düğümümü attım. Evet. Şimdi hemen bir zürafa yapıyorum. Fazla ipimi alayım. Evet, şimdi zürafama tekrar geriye dönüyorum. Hemen ipimi aşağı attım. Şöyle bir fil dişi yaptım. Hemen yanındaki zürafaya battım. Tekrar bir zürafa yaptım ve tekrar zürafanın içine girdim. Şöyle hemen tekrar aşağı iniyorum ve devam ediyorum. Şöyle iki tane fil dişi yaptım. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içine girdim. Ve hemen buraya bir kirpik yaptım. Şöyle kirpiğin içine girdim. Ve tekrar ipimi aşağı atıyorum.
Evet. Hemen yanına bir kirpik daha yaptım. Tekrar tepesine şöyle düğümümü atıyorum ve tekrar aşağı indim. Şöyle elimle ipimi biraz şöyle bombeli bırakıyorum. Evet. İlk modelimin altı hazırladım. Modelimin altı bu şekilde olacak. Hemen şöyle tekrar bir zürafa yaptım. Ve zürafanın içine düğmemi attım ve tekrar aşağı iniyorum. Tekrar bir zürafa yaptım. Ve tekrar aşağı yukarı düğümümü attım ve hemen aşağı atıyorum. İkinci fil dişim oldu. Hemen tekrar yanına bir zürafa yapıp şöyle zürafanın içine tekrar girdim. Hemen tekrar ipimi aşağı atıyorum ve üçüncü fil dişini yapmış oluyorum. Hemen bu e, fil dişini dörtte tamamlayacağım. Ya da şöyle üç tane yeterli mi acaba? üç tane yeterli. Bu sefer böyle bu şekilde yapacağım. Evet, şimdi tekrar şöyle bir kirpik yapıp hemen içine giriyorum ve tekrar aşağı iniyorum. Ben yanına bir yaprak daha yapacağım. Şöyle kirpiğin içine girerek tekrar ipimi aşağı atıyorum. Evet. Şöyle tekrar buradaki modelimi yaptım. Hemen tekrar aşağı iniyorum. Hemen zürafaya dönerek tam dibine de bir tane fil dişi yapıyorum. Ve modelimin alt kısmı bu şekilde olacak. Şimdi hemen birkaç tane daha bu şekilde modelimi yapayım. Bu yazma e, örnek yazmam olduğu için modeli o yüzden şöyle kısa yapacağım. Birkaç tane daha yapıp geliyorum. Evet, şöyle modelimin alt kısmını bu şekilde dört model yaptım. Şimdi iki tane yaprağımız vardı. Buradaki bir değil ikinci yaprağı bu şekilde önce ipimi düğüm alıyorum.
Hemen minik bir kirpik yapıyorum. Şöyle kirpiğin içine girdim. Şöyle hemen bir düğüm atıp ve tekrar aşağı iniyorum. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Hemen kirpiğin tepesine döndüm. Şöyle aşağı indim tekrar. Yanına bir kirpik daha yapıyorum. Üç tane kirpik yan yana yapıp hemen bu şekilde şöyle üç tane kirpik yaptım buraya. Ama bu modelimi burada alıyorum. Ve şimdi şöyle beyaz ipimi aldım. Şimdi hemen diğer yaprağa bakın. Şu yanındaki yaprağı da şöyle beyaz ipimle düğüm atıyorum. Şöyle minik minik kirpikler yapacağım buraya. iki, iki, üç, şöyle dört tane minik kirpik yaptım. Evet. Bakın şimdi diğer modellerimi de bu şekilde yapacağım. Şöyle buradaki tomurcuklar ve yapraklar yapıp hemen modelimin tamamlamış haliyle tekrar beraber olacağız. Evet. Şöyle modelimin güzelliğine bir bakın. Bakın çok güzel, hafif bir model ama şöyle tatlı bir model oldu. İstediğiniz yazmaya yapabileceğiniz çok güzel, şöyle şık bir model oldu. Şöyle detaylı bir bakınız. Bakın hem kolay hem de şöyle çiçek bahçesi gibi, isterseniz tek renkli, isterseniz bu şekilde rengarenk de yapabileceğiniz çok güzel bir model oldu bu da. Evet sevgili hanımlar, bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.